Arkadaşlar bugün yumurta deneyi yapacağız. Bir işi musluk, iki tane musluk suyumuz var. Ee, bir işin içine altı tası tuz koyacağız. Koyuyoruz. Tabii. Bir,
Kaşık olmadı o. Doldur kaşığını anne.
iki, üç, dört, beş, altı. Hadi önce normal suya doyalım. Taşları tabii. Evet, taşladık. Şimdi önce normal suya doyalım. Burada batıyor. Tamam. Şimdi öbür yerde batalım. Yeah! İnanamıyorum. Burada yataya tutuyor. Demek ki e, normal su olan tuzlu su böyle tayısınca bir de yumurta deyince içine yumurta içine tutuyormuş.
Tuzla karışınca.
Evet.
Yani ne oluyor? Yoğunluğu fazla oluyor.
Söylüyor. Evet. Aynen. Hepinize bay bay.